Buraya ışık mışık koydu. Ha, düzenek de bu.
Bu adam ne yapıyor? Görüyorsunuz Fatih Yağcı sokakta online fikir atölyesi canlı yayınında Wi-Fi ararken ben.
Göstereyim size şöyle düzeneği. Oha. Çok garip hissettim ha.
<laughs>
Ya vallahi ne çirkin adamlarsınız ya.
Bak bak.
Sizi engelleyeceğim ya.
Bizi MSN'den de silecek misin?
Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Mezba gibi ortamda yayın yapıyorsunuz.
Pardon ya, dur.
Bildiğiniz sokaktan online fikir atölyesine bağlandık. Görüyorsunuz. Baya baya bildiğiniz sokak. Yanımda Fatih Yağcı. Karşımda 500'e yakın insan arkadaşlar. Öğlen saatlerinden beri yemek yemedik.
Ya çok garip hissediyorum kendimi. Bak iki kamera birden canlı yayın yapıyor.
Sokakta Wi-Fi.
Hanginize bakacağım ben?
<laughs> Sokakta Wi-Fi bulduk. Saat 2.30'da çıktım Ankara'dan. 5'te İstanbul'a geldim, biraz hızlı geldim. Sonra görüyorsunuz arkadaşlar. 5'ten saat 8'e kadar Şirinevler'e anca gelebildim önümüze.
Beni aradı, dedi abi dedi trafikteyim dedi. 2,5 saatte İstanbul'a geldim. 2,5 saattir de trafikteyim dedi. Ben dedim ki Osman, welcome to İstanbul. Yanında metrobüsü var mı? Var. Onu atlarsan yetişirsin, yoksa unut dedim. O da hanımı arabayla göndermiş. Metrobüsü atlamış ve gelmiş.
Yani Allah'tan hanımla gelmişim. O da sağ olsun cefamı çekti.
Şimdi hocam programımıza başlayalım. Bazen şey yapıyorlar bize. Ne paylaşıyorsun lan, yiyen var yemeyen var. Ya kardeş <laughs> dürüm yiyoruz ya. Senin internete bağlanacak kadar paran varsa ayda 50-60 lira veriyorsan bu dürümü de yiyebilirsin ya.
Yani.
Programın adı Yemekteyiz, tamam. Şimdi Yemekteyiz programı başlıyor. Formatı değiştiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yemekteyiz programına hoş geldiniz. <laughs> Osman Yeken ve ben bir çılgınlık yapıp sokakta Ahmet Usta'nın yemeklerini test edelim dedik. Bakalım bugün Ahmet Usta bize neler yapmış.
Elhamdülillah.
Domatesler biraz yanmış, sünnete aykırı.
Ama yanlış kısmını ayırırsan tekrar sünnete tek
Tamam.
Abi kabuklarından çıkartıp yemeniz için öyle.
dahil edip oradan devam.
Biberin tatlı güzel. Böyle kekremsi bir tadı var. Kekremsi ne demek bilmiyorum bu arada. İnşallah kötü bir şey değildir. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bize anlatılan medeniyete göre çatalı sol elinle tutup bıçağı şu şekilde sağ elinde tutup kesip sol elle yemen söyleniyor. Ama şimdi şöyle bir durum var. Biz Müslümanız, sağ elle yememiz lazım. Şöyle yapıyoruz. Bu sefer de bıçağı bir türlü sol elimizde kullanamıyoruz. <laughs> Çözüm var. Sağ elimizde bıçağı alıyoruz. Sol elimizde çatal. Kesimi yaptıktan sonra usulca bıçağı sağ tarafa bırakıp şöyle götürüyoruz.
Afiyet olsun. Ahmet Usta bize turşu biber getirdi. Ve Fatih Yağcı bana meydan okuyor. Diyor ki online fikir atölyesini takip eden herkes mention atacak. Ya Fatih yansın ya Osman yansın diyecek. Ona göre kapışacağız. Bakalım kimin midesi daha sağlam. Online fikir atölyesi içinde vlog. Bunu o zaman online vlogception diyorum. Bilmeyenler bir önceki vlogu izlesinler. Evet, Fatih Yağcı bir yandan
Gözünüzü seveyim Osman Yeken'in arkadaşı. Hakikaten ya.
Fatih yansın arkadaşlar. <laughs> Bırakın. Ben zaten yanacağım kadar yanmışım.
Açıyorum Twitter'ı. Biri de demiş ki vazgeçtim, yarın anatomi vizem var. Sizi izliyorum. O yüzden Fatih de Osman da yansın. Viyana'dan, birçok ülkeden, Amerika'dan izleyen kardeşlerimiz var. Yani nedir yani o ulaştıran şey? Haktır kardeş.
Sokakta tebliğ.
Az önce biberle ilgili bir yanma çalışması yaptık. Hangimiz yansın dedik.
He.
Yağmur kardeş demiş ki ikiniz de yanın abi. Bu dünyada yanın da ahirette yanmayın.
Arkadaşlar olay şu. Online fikir atölyesi vardı bu akşam. Ondan önce de Sözler Köşkü İstanbul için 300 kadar genç toplanmıştı. Sözler Köşkü'nün yeni yerinde. Tadilat bile yapılmamış böyle yerde oturduk herkes böyle maşallah. Geldik hemen koştur koştur online fikir atölyesine yetiştik ve şu an Wi-Fi ararken biz adlı çalışmamızda karşınızdayız. İşte görüyorsunuz sokakta hakikat bağıra bağıra risale okuduk. Yemeğimizi <laughs> yedik, bir yandan yemekteyiz program oldu. Şimdi bakıyor.
Fatih abi, birader saç tıraşı ne kadar diyor orada? Kaç yazıyor?
7.90 birader, 7.90. Bu kafaya bu masraf yapılmaz yani. Ya bir ara hatırlıyor musun? 3 liralık berbere gidiyordum Bornova'da. Adama var ya 3 liraya tıraş yapıyordu ya.
Adamın şekli değişti ya.
Ya adama desen ki abi 3 liraya yıkama dahil mi desen adam ağız burun girecek yani. <laughs>
<laughs> Online fikir atölyesi bugünleri görecek miydi? Evet gördü. Hayatımın en ilginç hizmet dakikalarını yaşıyorum şu an.
Güzel, renkli bir yayın oldu ya. Değişik bir yayın oldu. Manyak gibi geziyoruz işte sokağın ortasında.
Allah'a emanet olun. Videolarla ilgili görüş ve önerileriniz varsa lütfen yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer henüz abone olmadıysanız da artık isterseniz bir abone olun yani.